Baba gelişe bak bak. Bak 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 bak. Rabbit Hole'a bakıyoruz. İngilizce. Ee, new game. Hadi bakalım Rabbit Hole. Korkudan sıçmayız ya. Korkulara alışkınız arkadaşlar biz. Başlıyor. Rabbit Hole.
Если бы еще вчера меня спросили, что такое полный пиздец, то я бы, наверное, ответил.
Tavşan deliği. If someone had asked me yesterday, eğer biri bana dün sorsaydı, muhtemelen şöyle derdim.
Это когда ты приходишь домой, а твоя жена надрачивает соседу, с которым ты еще на прошлой неделе пил пиво и играл в покер.
Ne anlatıyor abi?
Именно так бы я сказал вчера.
Hepsi korku değil.
Потому что понятия не имел, что значит настоящий пиздец.
Biz öyle indirdik.
Меня зовут Шон Тернер. Я расскажу вам о том, как оказался в камере смертников. Мы с Амандой развелись еще пару лет назад, и каждый месяц я приезжаю в Rabbit Hole, чтобы провести выходные со своей дочерью, Эми.
Ben her oyun değiştirdiğimde buradan Twitch'ten değiştirmem gerekiyor ama ya.
Но этот раз, приехав в эту захудалую дыру, мне пришлось столкнуться с тем, что выходит за рамки здравого смысла.
Rabbit Hole'a bakıyoruz. Rabbit Hole. Tamam, bunu az önce izlemiştik arkadaşlar. Bu aynı şeydeki birinci şahıs gördüğümüz zombi oyunu olan oyun bu. Korku gibi olan. Welcome to Rabbit Hole. Nüfus elli bir bin iki yüz bir. Ee, Rus aksanı gibiydi Adnan bu sanki. Şey Rusçaydı hatta yani. Direkt Rusça konuştu. Emirhan görüşürüz. Oyun Rabbit Hole Sedat. Rabbit Hole. Tamam, skip'e gerek kalmadı ya. Geç bitti zaten. Evet. Rusça değil mi? Aynen. Ramazan selam. Enrovien zombi severim diye geldi. Ses açık değil mi şu an? Ses geliyor olması lazım ya size. Hadi abicim haydi. Rabbit Hole haydi. Sesi kıs. Yok ses iyi ya. Sen videonun sesini kıs. Oo, geri basıyorum ileri yürüyor bak. Geri basıyorum ileri dönüyor. Bir kere S'ye basıyorum bak. Ha, hep ileri odaklanıyor adam. Sürekli ileri odaklanan bir arkadaşımız. Peki ilerliyorum. Bu arada çok çok kötü şu an yürüyüş falan. Ee, interaction, flashlight, F, C, sneak, tab inventory, shift falan filan. Tamamız. Bayağı kötü şu anda ya. Optimizasyon bayağı kötü şu anda.
Inventory'miz taba basarak böyle görüyormuşuz. Tamam. Dur daha bakmadık Emirhan, bir bakalım. Dur dur, acele. Nasıl bir acele arkadaşlar? Ne kadar hızlı tüketiyorsunuz bazı şeyleri. Daha bir bakamadık, bir bakalım. Daha hiçbir şey karşılaşmadım. Silah bile bulamadım. Tam sürümü daha çıkmadı arkadaşlar. Tamam. Bak bıçak buldum mesela. Saplayacağım şimdi. Hayır. Nerede abi bıçak? E bıçak nerede abi? Aldım bıçağı değil mi? Arkadaşlar bir dönüşü var şu anda. Anlatamam size dönüşlerini ya. Bıçağım nerede? Abi bıçak almadım mı az önce? Gördünüz, bıçak aldım abi az önce. <laughs> Daha bismillah ya. Yeni başladım abi daha. Daha yeni başladım. Şuradan şuradan bıçak buldum abi. Bıçak bıçak buldum ya. Tamam istemiyorum bıçak bıçak. Okey. Madem vermiyorsun bıçağımı, verme lan. Verme abicim, verme. Selam Scooby-Doo. Başka başka bir şey ver bana. Silah ver o zaman. Mangal, barbekü. Karavan ya bunlar. O ne? Aa, harita buldum. Bir dakika, harita buldum. Arkadaş. Heh, M haritaymış. Tamam. M harita. Silahımı seçemiyorum. M'ye bastık. Ben şu an neredeyim? Şu muyum ben? Bug oldu abi. Daha oyun biz. Aha. Stealth kill. Bıçağım yok ki stealth kill yapacağım. Yaklaş diyor. E'ye basarak stealth kill. Eğildim. Nerede zombi? Zombi nerede? İlerliyorum. Tamam ilerle. Abi haritayı M ile açıp M ile kapatamıyorum. M ile açıp tabla kapatabiliyorum haritayı. Yok, bir iki üç dörde basıyorum. Olmuyor ya Adnan. Scroll da çalışmıyor. M'ye basıyorum. Haritayı açıyorum. Tabla kapatıyorum. Yani sürekli şöyle oynamam lazım oyunu. Abi, ad, sıçar pozisyonda yürümüyormuş abi. Bakar böyle bir yürüyüş şekli var mı? Nasıl bir bacak kası abi bu? Vallahi ilerliyorum ben. İleride gas station, gas station, polis arabası. Abi yürüyüşe bakar mısınız ya?
Нужно найти Эми и Аманду.
Amy ve Amanda'yı bulmam lazım.
Нужно увести их отсюда.
Onları buradan kurtarmalıyım. Ya kalk ayağa arkadaş. Zombi mombi yok. Kalk ayağa kalk ya. Koş ya. Koş abi koş. Ah zombi. Gel. Gel gel gel. Arkadan mükemmel yürüyüşümle E'ye basacağım. Ah bıçağı çıkardı bak. Bıçağı çıkardı. Tamam. Demek ki bıçağı elinde tutmuyor. Stealth kill yaparken kullanıyormuş. Anlaşıldı.
İki. Şu ikisini de alacağım. Al al, zombi burada, zombi burada. Dördünü de aldık, tamam. Bu ne? Children's Painting. Bir çocuğun resmi. Çocuk böyle resim çizebiliyor mu? Ressam olsun abi bu. Bu arada yani çocuğun fantazisi de boğazına geçirmiş halatı, değil mi? Boğazına bağlamış herhalde. Boğazına bağlamış. Aragorn selam. Ee, Kapadokya'daki o balonlara, onu kaldırmak da meseledir bu arada, onun uçması. Ona bağlamış. Sadistçe bir hareket abi bu. E abi öldürdük. Ben şöyle M Dinner restorandayız, tamam. Merdiven varmış. Merdivenden çıkalım. Zombi sesini Last of Us'tan mı almışlar? Dikkat etmedim. Oo, silaha şarjör buldum. Silahın kendisi nerede? Şarjörü buldum. Closed demo. Ha, de <laughs> demo da burası kapalı. <laughs> Çok iyiymiş ya. Tamam. Ee, şarjör buldum. Bir de silaha ihtiyacım var. Bir yerde de bir silah bulaydım. Bir de silahına bakalım şu oyunun ya. Yeni seri mi? Yok abi, ne serisi, yapmayın gözünüzü seveyim ya. Yok yok, seri çıkmaz bu oyundan abi. De, şey demolara bakıyoruz. Next Fest, Steam Next Fest'teki demolara bakıyoruz. Şu anda Rabbit Hole diye bir oyunun demosunu oynuyoruz arkadaşlar ama kötü. Kötü. Söyleyeyim yani, kötü. Vallahi abi çocuğun çizimi sadistçeydi yani, söyleyeyim. Ben nereden geldim buraya? Ha, bir de bu tarafa gidelim. Şu, şurası gitmem gereken alan mı acaba? Baba gelişe bak bak. Bak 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 bak. Abi böyle bir geliş şekli mi var? Bak bak gelişe bak. Bıçağım var, silahım yok. Nasıl, nasıl öldüreceğim? Bıçağım var, silahım yok. <laughs> Ben de böyle yapayım ona. <laughs> Silahım yok kardeş. Vuramıyorum da. O ne? Orada bir şey var. Silah olabilir mi o? Abi haberler. Rabbit Hole haberleri. Kaçıyorum. Silahım yok çünkü kaçıyorum. Silah bulana kadar kaçacağız belli ki. <laughs> A abi öyle bir dönüş çek. Tamam, burada sessiz olmam lazımdı biliyorum. O- olsun. Olsun. Silah bulmam lazım. Buralara giriliyor mu demek oluyor bu? Bu ne demek oluyor? Girilmiyor demek o. Allah. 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 Abicim bir silah var mı?
<laughs> Ey Allah'ım ya. Sıçtım ya. Vallahi sıçtım. Bir silah. Abi bir yerde bir işaretleyin silahın nerede olduğunu. Gözünü seveyim ya. Bak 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 gelişe bak. Allah ben meğer o, o gorillerle orangutanlarla falan mı savaşıyorum? Ne oluyor? Bulamadık silah. Duruyor mu? Haritayı açınca durmuyor galiba. Hayır, silah bulayım istiyorum da şunları bir öldüreyim. Yok ya, Days Gone'ın D'sinin noktası olamaz yani öyle. Ah, ne var orada? Yok. Ha, bulamadım ki silah ya. Bir de şuraya gideyim, şuraya da gideyim. Ee, silah yoksa bırakıyorum oyunu, diğer oyuna geçiyorum. Hemen diğer oyuna geçiyorum hızlıca. Bu arada yorulmuyor adamımız. Yorulma yok. Aa, polis arabasında olur silah. Ha? Çok mantıklı değil mi ya? Burada olmalıydı abi o silahın. Şimdi ben ilk buradan geldim. Bu tarafa geldim. Burada koşarak kaçabiliyoruz herkesten. Evet, e, Crazer Epic'te ücretsiz. Benzin istasyonuna geldik. Benzin istasyonunda bir silah bence bulmalıyız. Açılsın. Heh. Hüsamettin. Hüsamettin. O adam var, silah var elinde.
Стоять, тварь! Иначе я расхуярю твои мозги по стенам!
Freeze.
Эй, эй, полегче, приятель. Я только хотел найти помощь. Ты человек? Ты видел, что происходит вокруг?
Ha, Steam'de mi? Pardon. Sanki Epic'te değil mi?
Город кишит тварями, которые таки жаждут намотать твои кишки на руку. Помощи ждать больше неоткуда. Практически все мертвы.
Zombi hareket.
Телефоны не работают.
Öyle yaptılar.
Откуда, мать твою, здесь может быть помощь?
Yok, mantık aramıyorum ya.
Тише, тише.
E, takılıyorum işte. Zevkli olsun diye.
Успокойся.
Böyle geliyorlar.
Опусти ствол и давай поговорим. Я видел, как шериф Хьюберт превратился в...
Kısa kessek. Kısa kestim arkadaşlar. Kısa kestim. Anahtar vermiş bana. Bir de rica ediyorum silahını alayım.
Что-то он не договаривает.
Fıştı hatta kayda kadar dedi.
От него явно воняет говном.
Abi silahını vermedim. Anahtar verdi, silahını vermedi. Anahtar nereye açıyor? Nerenin anahtarını verdi? Nerenin anahtarını? Abi ben silah bulamadım. Sürekli şarjör buluyorum ya. Şarjör. Şarjör buluyorum, silah bulamıyorum. Peki. Alamadık silahını, öyle mi adamın? Anahtar verdi. O anahtar nereye açıyor şimdi? O anahtar nereye açıyor? Şu kapılardan birini açıyor olabilir mi? Vermedi ya. Vermedi. Silahını vermedi abi. Silahını vermedi. <laughs> Zombilere gidiyorum. Kim? Ne oluyor lan? Adamı öldürdüler. Adamı öldürdüler. Silahını alırım gidip.
Aa geldi. Aa! Lan! Oğlum. Oğlum bir git peşimden. Bir git peşimden ya. Aha da aldım. Bir dakika. Silah seçeceğim. Seçeceğim silah. Bir saniye. Silah seçeceğim. Mermi aldım. Mermi aldım. Abi. Aiming'in kötülüğünü kaç mermide öleceksin abi sen? Öldü. Alperen <laughs> selam, hoş geldin. Arkadaşlar yani o kadar kötü ki. O kadar kötü ki yani. Bunu yapacağına ortaya bir nokta koyaydın. Olmuyor mu ya? Niye lazer abi? <laughs> Kan efekti de inanılmazdı gerçekten. Alt F dört çekeceğim. Çok az kaldı Alt F dörde. Ama silah buldum. Silah, <laughs> silahla bir hemen şuraya sıkayım birkaç tane. Gerçekten aim çok kötü. Ee, ya bir de bir ortaya bir scroll koy. Bu nedir ya? Şey neydi onun adı? Cross koy, cross. Ha bir de map'i M ile açıp tabla kapamaya da sinir oldum ben yani. Bak ama öğrendim. Bak bak. Ama öğrendim. Ama çözdüm yani. Şunu da alır mıyız arkadan be? Çok pardon. Çok pardon. <clears throat> Devam. O beni arkada kovalıyor. <laughs> Hayır. Koş. Get it bitch. Ölümsüz bu. Undead. Öldüm. Öldüm abi. Beni yiyor şu anda. Bak bak yiyor şu an beni. Oh afiyet olsun. Arkadaşlar Alt F dört.